Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Yepyeni P U B G Mobile Lite videosu karşınızda. Ne haber, nasılsınız? İyisiniz? Umarım keyifler yerindedir. Videoya geçmeden önce bu videoya bir like atmayı, kanalıma size abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sizin bana vereceği en büyük destek olur. Bugün sizlere yani gelecek olan iki tane silah geliştirebilir silah deseni göstereceğim. Biri A V M deseni, biri de A K M deseni. İstersen hiç fazla lafı uzatmadan hemen hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir A V M desenimiz var. Ha, Dinbaba der ki A V M deseni, bu da ölüm efekti galiba. Evet, ölüm efekti yani güzel olmuş bu. İkinci geliş hali, bu da ölüm duyurusu güzel. Ölüm duyurusu güzelmiş. Oo, güzel güzel. Ölüm duyurusu güzel baya. Bu da sonuç emojisi. Yani güzel emoji. Daha buna benzer bir tane daha vardı. Hangi desene ait bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bu en nihai sureti. Aga bu ne lan? Efsane olmuş lan. Harbi efsane olmuş. Loot sandığı da bayağı güzelmiş. Bakalım ne zaman gelecek bilmiyorum. Böyle bir A K M deseniniz var. Yani güzel bir A K M deseni. Üstündeki şey pusula mı lan? Yok yok değilmiş. Başka bir şeymiş. Bu ölüm efekti. Uuu güzelmiş. Ölüm efekti bayağı güzelmiş he. Yani bu ortadaki şey yüzük mü? Yani ölüm efekti. Oo ikinci yani ne suretiydi lan? Bu suret güzel. Ölüm duyurusu bayağı iyi. Efsane olmuş. Bu da sonuç emojisi. Oo, bir farklı bir şey gördük. Bu da güzel olmuş. Bu da nihai sureti. Bayağı iyi olmuş lan. Yeşil rengi olsun. Bayağı iyi. Bu da ölüm sandığı. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki tane böyle silah deseniniz var. Bence A V M efsane olmuş. Yani en son nihai sureti çok güzel olmuş. A K M deseni de güzel. Yani A V M deseni daha çok beğendim. Siz hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlarda belirtirsiniz. Bilmiyorum yakın zamanda mı gelir, daha sonra gelir mi, ama gelecek olan iki tane desen bu. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz bu desen hakkı, desen, iki desen hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.